Herkese günaydın beyler ve bayanlar. Gençler demek isterim daha doğrusu. Neyse, God of War'da kaldığımız yerden devam edeceğiz şimdi. Diğer ilk videoda baktığımda, ilk God of War çekiminde baktığımda o seste bir patlama olmuş ama sorunun benden kaynaklı olmadığından %100 eminim. YouTube'da herhalde bir problem oldu o sırada ama tekrardan yeniden yüklenecek o bölüm. Şimdi oyunumuza devam edelim. Aynı bu da yarım saat, 40 dakika. Ama zaten bundan sonra, bu kayıttan sonra birer saat olaraktan yapacağım bu kayıtları.
Who was he? He knew me.
En son Maldur'u burada dövmüştük.
Did he know my past? How did they find me after all this time? Faye, what do I do? Our son is not ready to carry your ashes to the top of the mountain. And neither am I. I do not know how to do this without you.
Oyunun dinamikleri acayip ya.
But we cannot stay here. Boy,
There was so much. I thought... You're all right.
I am all right. Come. Gather your things.
Çocuğun boş konuşmalar olmasa aslında iyi bir çocuk.
Thought I wasn't ready.
You are not. We have no choice now. Prove me wrong.
Yes, sir.
The mountain. It's gonna be a long trip.
Evet, dağa bakın.
Yes, but
Böyle yakın durduğuna bakmayın.
Whoa. How did this happen?
Buradan gideceğiz herhalde. Aynen.
Who was he?
I do not know.
What did he want with us? We're nobodies. Did you kill him?
I did what had to be done.
Could have died. Never leave me alone again, all right?
All right. Up.
You've had to kill people before, haven't you? You're used to it.
We do what we must to survive.
Çocuk çok soru soruyor.
Animals, I get.
Acayip soru soruyor.
They're food. Draugr, they're supposed to be dead. But people, they're trying to survive too.
Close your heart to it. On our journey, we will be attacked by all manner of creature. Close your heart to their desperation. Close your heart to their suffering. Do not allow yourself to feel for them. They will not feel for you.
I understand.
Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına.
Has this been here all this time?
Ben size diğer videoda bazı mekaniklerde hani zincirlerin falan nasıl durdurulacağını göstermiştim.
Why don't you help me up there? I can get a better look.
Önce bunları bir indiriyoruz. Sonra baltamızı alıp şu mavi olan yuvarlağın içine atıyoruz.
Good idea!
Sonra bu çocuğu çıkartacaktık yukarı. Çocuk sonra buradaki zinciri atacak.
Boy.
Yes, sir. That hanging bucket. An offering cask? Mother said Odin's disciples fill them with gifts and hang them where thieves can't reach them.
Şunu indirelim.
That one looked really old.
Foolish.
What is? Worshipping the gods?
The gods care nothing for them. Men should not pray to monsters.
Diyor, ha şöyle oluyor.
Father, will we see others on the road?
Yes.
Friendly?
No.
Nereden gidecektik?
They will try and rob us?
Possibly. Yes.
Huh.
Neyse zincirle oynamaya gerek yok. Bizim gideceğimiz yer belli. Şuradan yukarıya tırmanacağız.
Look. All this time, there's been a protection stave around our entire woods. But the stave's broken there. Did you cut those down?
She hand-marked the tree she wished used for her pyre.
Why'd you do that?
Come. No looking back now.
Aynen, ardımıza bakmak yok. Geleceğe bakmamız lazım. Bir dakika, nereden gidiyorduk? Biz buradan geldiğimize göre.
So, how long will it take to get to the mountain?
I do not know.
Before winter falls?
I do not know.
Okay, okay.
En sevdiğim. Patata kütede dalmak.
See us. To worry about.
Çat! Şimdi Okan onu öldürdük. Tamam, bunları biliyor zaten.
I'm set!
Lan başım ağrıdı. Aa. Atmosferi mükemmel. Vallahi mükemmel. 4 senelik oyun da olsa hala çok iyi.
How was that? Did I help?
If you want to help, distract them.
Aynen, şimdi böyle yazı gördüğünüz zaman bunları sizin Atreus yani evladımız okuyor.
Whoever is not my focus should be yours, but only when safe to do so.
I can do that. Look there! There's a Jötnar settlement ahead.
Jötnar.
Giants.
Jötnar da devleri söylüyor.
You can read the writing.
Some. Just the language his mother knew. But they're all sort of connected, so sometimes I can feel my way through stuff I shouldn't know. You know?
Dediğim gibi geçen videoda demiştim, bunlara balta işlemiyor, mecbur yumruk. Bu şekilde halledebilirsiniz bunları.
Anything else?
Space your shots. Speed costs accuracy.
Got it. Hey, I think there's a chest over there.
Ne oldu? Oyun bug'a girdi. Ha bir dakika. Bu sandıkların içini açın. Lan atlasana. Hı. Sandıkların içini açın. Zırh falan çıkabiliyor içinden, böyle değerli eşyalar. Bazen zırh geliştirmek için falan oralardan şey çıkıyor. Bak mesela ne çıkmış? Elin dokunuşu. Ha bak mesela XP'miz yeterli değil. Vallahi oyun bug'a girdi. Aa. Yoksa buradan mı çıkacaktık ya? Ben iyi hatırlıyorum, oradan çıkacağız. Bir iki dakika şöyle boş gezelim. Ondan sonra zaten belli eder kendini.
Follow me, Atreus.
Şunları toplayalım bari.
Oyun resmen bug'a girdi. Gelmiyor balta. Balta diyorum şey. Tuhaf ya. Tam kaydın ortasında böyle bir şey olması.
Whoa! How'd you do that?
Şah şimdi oldu. İlla bir şey yapmamızı bekliyor.
Thanks. There's the mountain! Let's go!
Not yet.
It's fine. See?
La bebe bir akıllı dur ya.
Hang on!
Hurry! I'm slipping!
Stay calm. Almost there.
That wasn't so bad.
Slow down. Your haste will cost us.
Sorry.
Aynen bu çocuğun yüzünden çok şey atlatıyoruz.
Ugh, more Draugr. But these aren't moving. Are they dead? I mean, more dead?
Boy.
Not dead, not dead!
Ya bunları biliyoruz ya. Bunlar 2 level olanlar. Seviye 2. yaratıklar. Biraz daha zorluyor. Abo biri bir yerden. Aha orada.
Well done.
Look out! What was the last one? Was I better?
Take even more time. It does not matter if you fire only once.
Neyse şunu bir okutturalım.
Show me control.
Bunu oku. Yok, bunu okumuyordu. Buradan yukarı çıkacağız ama.
Look at this.
Ha, okuyormuş.
Read it.
Oh, this used to be a marketplace. The giants used to gather here to trade with the gods a long time ago. Wonder if Odin was ever here. Above us! Something's breaking through the wall!
Ne o?
Something's breaking through the wall!
Ananı satayım. Ha, küçük bir boss. Hallederiz ya. Nerede? Oha. Bunlar da bir seviye ama biraz daha zorluyor. İki seviyeye göre. Şuradan yukarıya çıkalım. Vay, geldi gene.
What is it?
Şimdi göreceğiniz bunu.
Stay close.
Çok gıcık bir şey.
What is that? So we're going towards the scary singing?
Aha buydu işte o. Orta. Buna boyuna ok atacaksınız. Başka hiçbir şey değil. Çok aşırı derecede kaçıyor.
Almost ready! That was a real revenant. Never thought I'd see one up close.
Karşı atlayalım.
I still don't understand why that man attacked you at our house.
I told you, boy, I know nothing more of it.
Look up there! I guess we need to get back up there. But how?
Follow me.
Bu yukarıya çıkacağız. Ama önce şu hazineleri bir açalım. Bu sandıklar işe yarıyor.
What?
He can no longer use it. We can.
Ya bunlara işte şey lazım.
It's sealed by rune magic.
Kilit, anahtar.
What's that over there?
Ben bunları açmadan devam edeceğim. Şimdi bunların kilidiyle anahtarıyla uğraşamam. Şimdi şu köprüyü şuradan bir düşürelim. Aynen. Şu bir.
Earlier, you said people might try and rob us.
İkincisi şuradan bir yerden düşüreceğiz.
I'll kill them if they try. I'm not afraid.
If we encounter men, you will stay out of it. Understand?
But I can fight.
You will stay out of it, boy. Speak no more of this.
Ama bak mesela burada da bir sandık var yani. Bir dakika. Oraya nasıl geçiyorduk biz? Şuradan bizim çocuk mu çıkacaktı? Yok. Gene başladık. Lan alma şu baltayı.
I think you got it.
Çok manyak bir şey ya. Gene geldi.
I can get her. Just say the word. Another revenant!
Ya bir de buna vururken kaçması çok kötü. Sinek oluyor, yarasa oluyor, bir böcek oluyor da ne oluyor çözemedim. Ben buna diyorum genelde sinekli karı diyorum. Allah Allah. Lan! Ah, tamam, onlar öldü.
Thought they almost had us.
Şu yerdeki canları toplayalım, canlar lazım oluyor. Şimdi bunu bir indirelim.
Whoops.
Bir dakika. Az bir şey aşağı indirip şuranın, aynen bak şu kısmın şöyle gelmesini sağlayın. Niye olmadı?
Bir dakika, yanlış hatırlamıyorsam. Nereye atacaktık biz onu? Şura olması lazım. Heh, şimdi oldu. Tam oraya oturtturmanız lazım şeyi. Baltayı. Ben ortasına atıyorum.
All these dead. You think it's safe in there?
You think it's safer out here?
Oh, what's that smell?
O ceset kokusunu tahmin edemiyorum.
Now! Were they Hellwalkers? They're untouched. Look. Someone start the fires! Sigmund, your knives! So many days without meat.
Meat?
Et yemeyeli uzun zaman olmuş.
Wait, us?
Behind me.
What if they change like the others? We'll have to keep them alive. Strip off their meat. A little at a time.
This fight is mine alone.
Hepsine tek yumruk atacağım. Şurada bir tane daha var. O da gitti. Şurada. Tipe bak. Ananı satayım. Tırsmadım değil. Atlamayacağım bu sahneyi. Çocuk ilk defa kendini kurtardı. İlk defa birini öldürdü.
Boy? Close your heart to it. Come then. We have a long journey.
Şimdi o öldürdüğümüz adamlar tek tek buza dönüştü. Buz canavarı olaraktan karşımıza çıkacaklar.
Wait here. I will handle this.
They came back. They came back.
It is finished.
I want to leave here.
Then collect yourself. We must find a way out.
Şimdi bu çocuğu şuradan çıkartacak mıydık?
Here.
Aynen. Buradan çıkartacaktık.
Find something to pull me up.
Okay.
Buradan zinciri göndereceğiz.
Atreus, the chain.
The chain. Right.
Atreus'un kafası iyi oldu.
You are in your head, boy. Let it go. He would have killed you.
I know, I had to do it. I do know that, I just...
And we will go home, boy.
What?
To give up this easily. So close to the start.
Wait, no. I'm not giving up. I can do this. I just have to, you know, catch my breath. Come on up. I'm ready.
Eve gidiyoruz deyince hemen nasıl hareketlendi? <laughs>
Listen to me. To be effective in combat, a warrior must not feel for his enemy. The road ahead is long and unforgiving. No place for a boy. You must be a warrior.
I understand.
Get up and move your ass! I'll kick you square in the ringer you don't move!
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize sağlıcakla kalın.